Ulu'l-Azm Evliya nasıl bilinir? Şimdi Türkiye'mizde şeyh diyorlar. Arabistan'da da kunduracıların şeyhi var, otelcilerin şeyhi var, efendim şeylerin motor tamircisinin şeyhi var, elektrikçinin şeyhi var. Ya şeyh dediği birkaç kişiye bir şey öğreten insanlara şeyh derler. Türkiye'mizde de her Allah'a giden yolda etrafına birkaç kişiyi çeviren, zikir yaptıran insanlara da şeyh derler. Bu şeyhler de beş türlü olur. Ders şeyhi, elinize ders verir, şu kadar şunu çek, şu kadar şunu çek, şu kadar şunu çek, şu kadar işte dua yapacaksın, sevaptır. İkincisi de kursi şeyhi, alimler, vaazlar, müderrisler, Allah-u Teala Hazretlerinin emirlerini, Peygamber Efendimizin sünnetlerini tavsiye eder. İşte şu ayetleri okun, şu sureleri okun, efendim şöyle şöyle Allah'ı zikredin, tesbihat yapın derler. Bunlara kursi şeyhidirler. Üçüncüsü de tekke şeyhi. Tekkelerde hizmet eder. Şeyhine efendim seyri sülûküne gider. Kemer bağlanır. Seyri sülûkünü tamamlar. İcazet verir. Buna da tekke şeyhi denir. Bir de kabile şeyhi var. Babadan evlada, evlattan evlada, evlattan evlada. Resulullah Efendimizin torunların torunu, torunların torunu, torunların torunu, bunları da kabile şeyhidirler. Bir de hal şeyhi var. En eftalı olan hal şeyhi. Çünkü buna bizatihi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri velayet nuruyla onu sever. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri sevdiği gibi Muhammed Mustafa da bütün peygamberler huzurunda, evliyalar huzurunda onlara cübbe giydirirler, taç giydirirler, dua ederler ve ümmetini irşad edeceğimdirler. Onu rüyasında görürler, rabıtasında görürler. Her yerde dervişlerini ikaz ve irşad eder. Buna da hal şeyhidir. Bunları nasıl bilelim? Doğru. Nasıl bilelim? Ölçü. Şeriatta ölçüsü Hanesi açık olur. Herkes gider. Kim olursa olsun, Celaleddin Rumi Hazretleri'nin dediği gibi gel yine de gel. Putperest de olsan, mecusi de olsan, bin sefer dahi tövbe sesini kırsan yine de gel. Çünkü bu dergah ümitsizler dergahı değildir. Kapısı açık olur. Allah ve Resulünden bahseder. Onun bunun aleyhinde şurada burada konuşmaz. Yalnızca sevgiyi Allah ve Resulüne, bunun dışındaki atıl ve batıl oluyor. Ey ashabım, size iki şeyi bırakıyorum. Birincisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, ikincisi de benim sünnetlerim. İkisine sıkı yapışın. Eğer birinden birini bırakırsanız dalalettesiniz. İkisine de yapışırsanız hidayettesiniz. Nasihatı bol olur, cömert olur diyor. Herkese bir ikramda bulunur. Tarikattan nasıl bileceğiz? Onu görür görmez Allah Allah! Ben bunu iyi tanıyorum, nereden tanıyorum diyor. Kalbine bir sevgi gelir. İkincisi soracağı soruyu unutur. Soru soracağım der, şöyle şöyle sorayım der. Yanına geldiği zaman onun cemaline bakın soruyu unutur. Yazdıysa o kağıdı da unutur. Nereye koyduğunu da unutur. Evde koymuşsundur. Halbuki üzerinde olur da hatırlayamaz. Üçüncüsü de onun yanından ayrılmayı istemez. Pür dikkat dinler sohbetini. Acele işi de olsa oraya gitmeyi istemez. İşte bunlar da mürşitlerdir. Mürşid-i Kamil nasıl bilinir? Bu da hakikatte bilinir. Nasıl sorulur ona? Bugün pırasa alıyorsunuz, elma alıyorsunuz, her şeyin iyisini dükkan dükkan geziyorsunuz. Bir eşarp için, bir takka için, bir ayakkabı için. Hangisinden ucuz alırım, hangisi daha iyi, hiç kimsede olmayan bende olsun. Şu nefse bak, şu nefse. Allah razı olsun bizim hatunlar. Ne alırsak getirdi mi, Allah razı olsun. Kesene Hacı İbrahim bereketi versin. Bazıları da gelir, ya bunu niye giydiniz falan diyor. Yo, bize layık bunu görmüş. Biz bunu giyiyor katiyen. Ama şimdiki tasavvuf erbabı tarikatçılar, Allah'ı seviyor diyenler, dükkan dükkan gezer. Adamın malını indirir bir daha bakar, onu indirir bir daha bakar, onu indirir bir daha bakar. 8-10 tane dükkana gider, aldığı yine en eski olur. Bayatlamış. Sanki en iyi modesini alıyor. Ayakkabıda da öyle, her işte öyle. Bunun için kocalarımızın aldığına ne alırsa hemen derhal eyvallah, bu benim nasibimmiştir. İl güzel diyeceğim, çirkin diyeceğim. İlle ne alakamız var? Evle geçineceğiz. İşte ehli tasavvuf da böyledir.
Burada nasıl zebzenin her şeyinin iyisini alacaksak ruhumuzu teslim edecek. Manevi baba diyecek ona. Ona teslim olacak. Onun niye iyisini aramıyor? Sorar. Sana Peygamber Efendimiz görev verdi mi? Senin seceren var mı? Senin yolun hak yol mu? Resulullah Efendimiz'e kadar gidiyor mu? Varsa inşallah Teala'dır. Seni rüyamda gördüğüm zaman şeytan suretine girmesin. Beni azıtmasın. Senin şekline, suretine şeytan girer mi? Resulullah Efendimiz görev verdiyse inşallah Teala girmez. Hatta okudur. Ayet okudur. Dahil et ya Resulullah dediğin zaman şeytan kaçar. Dahil et Muhammedur Resulullah dediğin zaman şeytan tayfa için kaçar. Eğer gördüğün o şahsiyet kaçmıyorsa mürşid-i kamildir. Rüyanda olsun, rabıtanda olsun. Resulullah Efendimiz davet eder, Piranı davet eder, hemen gelirler. Hemen. Öyle an, televizyon açıp da nasıl şak açık biraz kaldırma yapıyor. Bazı televizyon açıp şak hemen görüntü. İşte mürşid-i kamiller, Resulullah Efendimiz, peygamberler, sahabeler davet edildiği zaman şapadan hemen yanımıza gelir. Ama göremezsiniz siz. Görmek için basiret gözü lazım. İşte burada ne yapıyorsunuz? Ha, şekline, suretine şeytan girer. Üçüncüsü de zahiri olsun, manen olsun. Bunaldığım zaman, daraştığım zaman yardımın olur mu? Eğer Allah-u Teala ve Resulü bilirse Allah'ın izniyle benim elimde bir şey yok. Her kuvvet, kudret ona aittir. O haklı. O yapıyor. İrşad ve ikazı o yapıyor. Ancak bizler tellallık yapıyor. Bizler anlatırız. Bizden anlatmak, sizden de duyduğumuz gibi amel edip yaşamaktır.